Arkadaşlar futbol oynuyoruz. Şimdi Irmak bende.
Ben söylemek istiyorum şimdi.
Şöyle koyalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu siteden taşındığımdan beri sürekli video çekemiyoruz.
Ne diyeceksin?
Ben bu sitede olsaydım şu an her gün video çekecektim. Ama ben olamadığım için
Yüzüm gözükmüyor var. Neyse arkadaşlar Irmak çekil.
tamam.
Şimdi arkadaşlar hemen videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Video iyi mi gözüküyor bilmiyorum. Dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi kalit arkadaşlar kalite de arttı.
Bu kalemiz arkadaşlar.
Biliyorsunuz. Biliyorsunuz kaliteler de arttı. Lan oğlum. Lan olmuyor da. Heh. Okey. Oldu. Lan oğlum ben uzaklaşınca şu oluyor. Hop tamam. Arkadaşlar e, görüntü iyi değil mi? İnşallah fena değildir yani. Neyse. İşte başlıyoruz.
Kaleci benim.
Sen, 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 sen kaleci oyuncusun.
Abi
İki bir İso. Bizde kaleci oyuncu var.
istemiyorum. Bu şunu da çekeyim. Siz, sen zaten kaleci oyuncusun.
Hayır, sen değil. Evet sen zaten. O bana top benden başlıyor.
Tamam.
Zaten senden başlıyor. Neyse. Ulan ya evde birileri abi yaparız.
Irmak kaleci oyuncu. İstersen buralarda geçebilirsin.
Al bunu tüy yapabiliriz. Şimdi ben bu tüyü böyle atacağım. Kime gelirse bize gelirse topu kalemi. Hadi.
İbo hayır sen kalabalık üçüncü zaten ben orası üçüncü geçtim.
Bana ne?
Abi seni kimse kaleden koruyan değil.
Ya şu öbür taraf, şu öbür taraf kime gelirse o seçsin. At bu. Öbür taraf yok, tam tanımıyor.
Bura, bana geldi.
Buraya Irmağa geldi.
Irmak bana ne? Bana geldi bak.
Bana, bana, bana. Bir dakika.
Oğlum bana geldi ya.
Dur.
Ama daha demin bana gelmişti.
Hayır. Bana gelmişti abi.
Hayır.
Hadi hadi.
Heh, bizim iki bir. Evet.
Bu işte bitiyor.
İbo yüzde yüz orayı seçecek.
Bak, iki ve kaleyi seçiyorum.
On yüzde zaten oraya seçecek.
Ben ben çok bu kale, kale tabii ki de burayı.
İbo ama hile ya.
Ya hadi ya. Orası senin kanalın bak, boş ver. Sen oraya ya.
Aynen. Biz zaten iyi oynuyoruz.
Evet. Şu an İnşallah güzel görünüyordur. Yoksa kalitemizi gerçekten bayağı düşer.
Arkadaşlar bu videoda herkes, herkes, herkes,
Arkadaşlar kalitemiz yükselir ama tabii ki de gölgeleme çok kötü olur.
herkesimizin editi var. Irmak'ın da İbo'nun da değil.
Irmak yok. Ben on iki yaşı yendim oğlum. Seni niye yeneceğim? Oha son lan bir Sarı kart.
Nasıl?
Gol. Arkadaşlar öyle bir şey olursa gol.
İbo ne diyorsun?
Irmak penaltı.
Ne oldu?
Sarı kart, o yüzden penaltı.
Ya İbo ne oldu?
Ağlama, ağlama. Aynen sanki öyle. Yalan atma Eybo. Çekiyorum arkadaşlar.
Gol.
Aa, bir sıfır. Aynen ben de yedim. Ulan ben on iki yaşındaki çocuğa yemedim lan.
Oy.
Gol olmasaydı şu an sıra. Bana gol yapmasaydın lan. Oğlum öyle bir şey yok ki. Öyle gol olmuyor. Oluyor. İbo aynen.
Şu an iki bir. Ay pardon, bir sıfır.
Bana İbo deme.
Kafam karıştı.
Uy, yedi beşi.
Ay.
Ya sus ben ya.
Sanki hiç bilmiyoruz.
Yani. Kesin çocuğun ayak olacak. Ben de bir iki de el olacak. Evet, biliyorum ya. Sana çıktı.
Çıktı.
Git al lan topu. Oğlum sizden çıkınca ben anlıyor muydum?
Konuşacağım iki dakika şuradan alsaydım.
Irmak sen hep kalede durmuyor musun?
Ay pardon.
Biraz çık oyna.
Var.
Oynayabilirsin Irmak.
Hı.
Neyse hadi ver. Dur bakayım ben sana hazır sen gol atacağım. Tamam sen topu. Çıktı. Çıktı senden çıktı İsa. Güzel vuruş yaptı gibi. Irmak asist yaptı burada. Sen yapıyor. Lan git lan. Şimdi böyle taktik, taktiği ayarlıyorum.
Taktiği ben de bilmiyorum.
Anladın mı? Anladım. Dur daha demin geldim. Daha demin. Oğlum! Direkt buraya atıp gol atarsın ki. Irmak! Irmak!
Yirmi. Gerizekalı diye bastırdım. Gol! Sizin için gol attık arkadaşlar. Neyse neyse top geliyor.
Drogba. Evet. Çok iyi takım var. Allah'ım keşke topu tutsaydım. Uy, beşik girdi.
Gol!
Gol!
Neyse boş ver daha.
Hadi hadi.
Morale bozmak yok, öndeyiz.
Biliyorum.
Çünkü iki kişisiniz.
İki bir. E ne oldu yani? Siz ikinizken de ben de yeniliyordum.
Evet. O denemeydi çünkü.
Evet.
Ne oluyor?
Başka, başka. Yine sizin için bir gol. Üç bir.
Oy.
<laughs> Oy. Ben bir bunu
Dört bir. Irmak geç, Irmak geç. Lan bu Trabzonspor'a dönüştü.
İsa git al.
Trabzonspor. Trabzonspor'dan da çok sıkıyordu. Ulan Trabzonspor oldu lan bu.
Trabzonspor'a dönüştü.
Harbi.
Ah.
Galatasaray Trabzonspor beş bir yendiğinde biz hani dört bir yeniliyorsa. Kimden çıktı? Ha ondan doğru. Bizden başlıyor.
İsa sana bir şarkı yazdım. Al sana bassana arada yazarım ama ağlama. Ağlama İsa götüne çakarız ama. <laughs> Bence komikti.
Bence de bayağı komik. Al sana sana arada bir götüne vurarım. İzmir'in kalbine senin götünü yalarım.
Tamam hadi.
Neyse hararet nasıl yok var.
İsa bir dakika bir plan yapacağız biz. Ver ver.
Ha. Dü, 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 dü.
Hayır kardeşim biz de çok yedik.
Irmak, Irmak. Kendi kaleye yok.
Kendi kaleye gol yok. Al sana al sana arada yazın.
Arada Irmak neredesin? Seni dövmek istiyorum. Irmak neredesin? Ölümü bekliyorum.
Hayır.
Beni bekleme annem.
Belki gel oldu.
Kuş oldu, uçtu, çıktı. Arkadaşlar top çıktı.
Kuş oldum uçtum gök yüzüne.
Yüzüne.
Huzur oldum kendim özüne.
Ah.
İsa kuş olamazsın. Kuş olsan da kanadın yaralır yere çakılırsın.
Oy.
Aslanım. Evet arkadaşlar. dokuz dakikadır video çekiyoruz. Sana sanki.
Evet.
Al sana ben sana.
Al.
Kaç kaç lan?
Geri pas değil bu arada çünkü onun kalbine başlıyor.
Evet.
Yani geri pas değil. Irmak hemen bak. Hemen. Şihan. İstersen git topu. Şihan. Uy.
Irmak bile sakin olur.
Nereden alıyor?
Irmak hadi kaleye. Şu an. Arkadan bunu görüyorum.
İbo pas.
Dur dur. Bırak bırak.
Bir nasıl yok ya?
Hadi Irmak.
Ne yapıyorsun ya?
Ha.
Al sana bak.
Bak çok bitti. Aa, beş bir Trabzonspor.
Beş bir. Bu golüm de, bu golüm de size gelsin.
Gol! Daha iki, iki gol attı ya. <laughs> Daha iki gol attı.
Biz beş gol attık. O iki gol attı.
Biz daha beş gol attık. Sen iki gol attın. Sen daha yeni ikinci gol attın. Ağlama.
Harbi lan.
Lan Irmak senden mi?
Hayır.
Usta.
Ya.
Kurşun var. Bu ne oğlum, bu ne ya?
Ne?
Dur Irmak sağ. Çekil Salu.
İbo.
Kendi kaleye gol yok. Su ağlama.
İbo ben bak.
Bir dakika. Ya. Irmak hadi Irmak. Ver bana. Al gel bana gel.
Altı iki geliyor. Altı iki.
Ya bu ne ya?
Pas.
Ver bana. Gel bana gel.
Uy.
Pas. Al. Hadi at. Ver ver. Çocuğu gör ama.
Pas.
Tamam. Bana.
Al al al. Al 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 al.
Ver Irmak. Şans. Ver bana teyze.
Oha orada nerede alıyor?
Alabilirim.
Oo.
Alamazsın.
Oradan şöyle bitti.
Irmak boş ver. Irmak boş ver. O kadar iyi uçamazsın. Şu ağacı uçamazsın. Hızlı tuttum ama. Irmak ver. Irmak, Irmak bak ver gol olur.
Çıkmadı çıkmadı.
Ver gol olur. Tripesini yapıştır. Gol!
<laughs> Ne bağırıyorsun lan?
Eşek gol. Öküz.
Ver bak.
Dur dur ya Irmak.
Ben ben alıyorum bu sefer. Bana bak.
Tamam. Dur dur. Irmak at at.
Ya Irmak ya. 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 Oğlum bak dedim ki oraya git. İki.
Hadi bak atarsın buraya.
Irmak sen kaleye geç.
Oh gol!
Gol. Daha başlamadı. Hem de bir de gol.
Gol!
Gol değil oradan gitti gol.
Gol!
Boy boy.
Gol!
Ver.
Allah!
Aldım. Oha öyle bir şey yok.
Ağdan at.
Oha. İso'dan.
İso'dan İso'nun kafasına değdi.
Hocamızı değil böyle atacağım. Kaç. Oha öyle kullanmak yok.
On
Sekiz sekiz. Sekiz. Kaleciye kullanabilirsin. Hayır kullanmayacağım.
İyi o zaman ben kaleci.
Kanka ayakla olmuyor. Elle yapıyor. Yanlış kullandı.
İşte ayakla oynuyorum.
Ayakla değil.
Lan oğlum.
Elle yapmıyorum. Kullandı. İbo. Irmak. Irmak bak Allah'ını seviyorsan ya. Irmak lan. Ya Irmak.
Ya. Tutuyor tutuyor.
Ya kardeşim böyle vur işte. Altı beş ağlama.
Altı dört.
Altı beş. Altı beş.
Altı dört.
Atla bu. Altı beş diyor. Altı beş işte.
Daha demin sen kaçtın.
Ben daha demin bir, bir dört gol attım. Hadi Irmak ya. Zamanımız gidiyor. Birazdan video bitecek hadi. Lan sen hızlan lan kaplumbağa.
<laughs>
Lama. Lama. Lama gel topu al. Lama. Beşik topçu. Aynen aynen. Yedi bok Irmak.
Zaten gol değil.
Sonra bir bok kurtuldu.
Ben hadi al.
Irmak kurtar ya. Al yürü gel.
Bu aynen.
Ben yedi bir beş. Oğlum kaldır lan. Kaldır. Kaldır bisikletimi mal. Vuruyor. Kaldır lan. Yüzde kilo.
Kırk
Kaldır lan bisikletimi. Gidecek gol ya. Kaldır. Tamam başladım. Gol değil.
Başladı. Başladı. Dört.
Değil.
Yedi beş.
Değil. Değil.
Sekiz beş.
Sekiz beş. Ağlama değil. Sekiz beş.
Tamam. Oha!
Ah.
Yok.
Öyle bir şey yok. Ama öyle yapıyor. Oyunu bozma. Ama öyle yapmadım. Sen de oyunu bozuyorsun. Öyle yapmadım.
Ben karıyım. Öyle yapmadım ama. Öyle yapmadım. Ne gebereyim şeytan? Sen de bebek gibi kaçıyorsun. <laughs> Senin kaçışına bak ya. Bebek.
Oğlum, oğlum çocuklar bize bakıyor lan, bir durun.
Ağlama. İso. Ne? Çocuklar bize bakıyor galiba. Mantıklı. İso ağlama. Korkak gibi kaçıyorsun. Gel lan buraya. Bak kaçıyor. Ben de gol atıyorum kardeşim. Gol atmaya çalışınca onu dedim. Gel lan buraya. Hayır lan sana bak kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Uy kaçıyor.
Sana sana arada.
Ağlama. İso ağlama. Ya. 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 Da futbol oynamayı bilmiyorum. Aynen aynen. Brr, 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 işte brr.
Ne be lan?
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. sekiz beş yendik Irmak. Yendik. Şişirdik.
Aynen aynen.
Dolma yaptık.
Sana dolma.
Pişirdik. Daha vurmayı bilmiyor. Yendik. Şişirdik. Dolma yaptık. Pişirdik.
Bu ne?
Gitti vurmayı öğrenin. Bu ne?
Bu ne?
Yendik. Pişirdik.